Merhabalar. Bugün Akbük'te size 300 metrekare arsa içerisinde maliyet fiyatına bir villa sunumuna geldik. Evimizin fiyatı daha önce 10 milyondu. Şu an 9 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı. Neden maliyet fiyatı diyoruz? Çünkü bölgede ortalama arsa fiyatları 4 milyon 750 bin ila 5 milyon bandında seyretmekte. Böyle bir evi de yapma şu an maliyetimizde 4,5-5 milyon ve hatta kullanacağımız malzemeye göre 3 seviyede devam etmekte. Fiyatımız 9 milyon 750 bin. Pazarlığımız mevcut. Dediğim gibi daha önce size buraya tanıttık. Eve de bölgede az çok aşinasınız. Ara caddedeyiz. Ana caddede değiliz. Bölgede size çok sunumlar yaptık. Hatta burada daire ve villa satışlarımız da oldu. Neden emsal olarak burayı seçiyoruz şu an bölge dediğimiz gibi? Şimdi bizim havuzumuz yok. Ama yan taraftaki havuzlu villaların şu an fiyatı 12,5 milyon. Hatta karşımızdaki sitede satılık 3+1 daire fiyatları 6,5 ila 7 milyon bandında seyretmekte. Müteahhitlerden yer kalmadı. Mal sahipleri satıyor. Bizim size takdim ettiğimiz ev gerçekten çok güzel, sıfır, kat mülkiyetli, iskanı alınmış, gayet kullanışlı ve fiyatı inanın bölgede cazip bir fiyat oldu şu an. Ara caddedeyiz dedik. Hemen bağlantı yolu bir 15-20 adım mesafede, denize takribi 1,5 kilometre mesafede villalar bölgesindeyiz. Hemen villamızın arkasında 2 adet arsa parselimiz de var. Onlar da satışı mevcut şu an. Daha sonra oranın ise çekimini takdim edeceğiz. Geldik güzel bir eve, size güzel bir sunum yapmak istedik. Genel otopark alanımız burası. Bir tane aracın rahatça buraya park edebileceğiniz, yay yolu hemen rahat bir şekilde böyle girebileceğiniz bir alandayız. Bahçe kullanım alanımız dediğim gibi evin etrafı U şeklinde dönmekte ve ön kısımda güzel bir bahçe peyzaj kullanım alanımız mevcut. İleride dilerse isterseniz bir havuz yapabilirsiniz. Ortalama maliyeti şu an 400 ila 500 bin bandında ama tabii sürekli biliyorsunuz fiyatlar değişiyor. Aşağı yukarı şu an o maliyetlerde şuraya bir havuz yapabilirsiniz ama ben havuz istemiyorum, denize yakın bir konumda evim, deniz sadece bana yeter diyorsanız çok güzel bir şekilde buraya peyzaj çalışması yapılarak ister çim, ister güzel bir kamelya, zaten U şeklinde bir bahçeniz var. Onlar da yeterli seviyede. Buraya da rahat bir şekilde ekip biçebileceğiniz bir alan. Yer seramiklerimiz, yollarımız burada 60'a 120 seramik kayma seramikle yapılmış. Otopark kısmımızda kayrak taş döşenmiş. Binamızın dış cephe duvarı da taş işçiliğiyle yapılmış. Güzel de bir işçilik olmuş. Ara caddedeyiz dedik. Hemen emsal olarak da gerçekten uygun maliyetli bir fiyat. Gel bakalım Toprakçım, evin etrafında biraz gezelim. Binamızın dış cephesi mineral sıvıyla yapılmış. Biliyorsunuz bunlar evliyadelik, ömürlük malzeme, mantolamadan daha iyi bir malzeme. Köşe kısımlarımız söve detayları, cam pervazlarımız da burada söve detaylarıyla yapılmış. Arka kısma doğru böyle devam eden bahçe alanımız mevcut. Ankastre klima sistemimizden tutun ısı pompası, kat kalorifer sistemine kadar her şey yapılı, dayalı, döşeli. Arka parsellerimiz dedik ki satılık, onların daha sonra sunumunu yapacağım size. Ön kısmımız orman vasfında, inşaat gelmeyecek. Sağ tarafta da böyle devam eden inşaatlarımız mevcut. Hatta bu kısımda satılık villalar da var. Takribi şu an 20-25 milyon bandında.
Göktepe mevkindeyiz. Ön kısmında size orada villalar tanıtmıştık. Şu an dediğim gibi tam müstakil, bitişik nizam fiyatına, hatta örnek teşkil etsin diye karşıdaki <laughs> dairelerde de söyleyeyim size 3 artı 1'lere 6,5-7 milyon lira fiyat istiyorlar. Dediğim gibi güzel bir ev. Hadi yavaş yavaş içeri girelim. 3 artı 1 dubleks. Hadi gel, salondan girdik Toprak. <laughs> Salona tekrar içeri girişimizi yapıyoruz. Genel giriş kapımız hemen bu kısımda. Geniş, yeterli büyükte bir salon alanımız mevcut. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Tavanımızın led spot aydınlatmaları yapılmış, güzel bir gergi tavan detayımız da mevcut. Evimiz doğu ve batı cepheli. Yani şu mevsimde bile biz bunu her zaman vurguluyoruz size. Akbük ılıman bir yerimiz diyelim. Burada hani kışın soğuk olmuyor. Hala gördüğünüz gibi böyle mevsimi tişörtlerle geziyoruz. Yer seramiklerimiz Dalmaçyalı 60'a 90 olarak yapılmış. Süpürgeliklerimiz de aynı tonlarda yapılmış. Bahçemize çıkan burada sürgülü çift camımız mevcut. TV ünitesinin koyabileceğiniz alan burası. Bir arkamıza da iyi düşünmüşler. İki tane burada TV ünitemiz var. Kat kaloriferin, peteklerin tesisatları gelecek kısmımız da burası. Rahat bir şekilde üçlü bir koltuk, ikili bir koltuk, güzel bir yemek masası, ortaya bir sehpanın girebileceği bir alandayız. Hatta iki villa ilerimizde de ufak çaplı bir büyütme yaptılar. Şu veranda kısmını iz düşümüne kadar büyütüp salon alanı daha da bir kullanışlı, daha büyük hale teşkil ettirebilirsiniz ama yeterli büyüklükte burası. Havuz kısmında dediğim gibi yani bahçe olarak kullanabilirsiniz orayı. Güzel bir bahçe. Deniz size yeterli gelirse. L şeklinde bir tezgah alanımız var. Mermer bir tezgahımız. Ara malzemeler, seramik detayları kullanılmış. Ön tarafa bakan yine buraya güzel aydınlanması için güzel bir sürgülü camımız mevcut. Bulaşık makinesinin geleceği alan. Mini fırın, akabinde normal fırın, davlumbaz, elektrikli ocak ve buzdolabı alanında geleceği alanları da düşünmüşler. Şu kısımdan gel bakalım Toprak, içeri gene salondan girdik biz ama kapımızı bir kapatalım. İçeri girdiğimiz zaman burada güzel bir vestiyer alanımız mevcut. Lake malzeme kullanmışlar. Kapılar da Amerikan lake doğrama. Alt kısımda şurada bir küçük tuvaletimiz var, merdiven altı ama dip kısmına bir şeyler koyabiliriz. Yeterli büyüklükte bir lavabo alanımız var. Bunları her videoda ben sürekli bahsediyorum. Küçük tuvaletlere, küçük lavabo her zaman çok şık, çok kullanışlı oluyor. Büyük koyduğunuz zaman ne kapı kapanıyor, hani sizi bırakın biz bile içeri geçemiyoruz. Tavanın etrafına turuncu şekilde led aydınlatmalar dönülmüş, spotlarımız yapılmış, güzel bir avizemiz burada mevcut. Gel bakalım yukarı çıkalım. Merdiven basamaklarımız gayet geniş, galeri boşluğumuz ferah. Orta kısmı da böyle buzlu bir cam yapmışlar havalandırılması için. Tutma kollarımız antrasit alüminyum, alt kısımda burada da separatörlerimizi yapmışlar. Bu alanda 3 odamız, bir tanesi ebeveyn banyo tuvaleti olmak üzere dedik. Gel genel banyo tuvaletine girelim. Şunu da kapatsalar iyi olacak. Bize arkadaşlar çekiyor, kapatmıyor. <laughs> Bir niş alanımız var burada. Duş alanımız burası. Şimdi mal sahibiyle konuşuruz. Ya size burayı duşakabin olarak kapatır ya da tek kanatlı bir duşlukla burayı kapatabiliriz. Gömme rezervuar var. Bize marka havalandırması için yerimiz mevcut. Çamaşır makinesinin geleceği alan hemen kapının arkası, termosifon da buraya gelecek. Yeterli büyüklükte gene güzel bir lavabo alanımız. Çift kapaklı bir cam dolabımız mevcut. Yavaş yavaş gidelim. Antre alanımız gayet iyi. Seni şöyle sağ tarafa alayım. Burası ön cepheye bakan, doğu cephesine bakan ebeveyn yatak odamız. Gel göster buraya abicim istersen. Yeterli büyüklükte gene bir duş alanımız. Duş başlıkları burada Artema mı kullanmışlar? Onlar da güzel malzeme. Alt kısımda olduğu gibi dalmaçya desenli ve damarlı 60'a 80 duvar seramiğimiz, 60'a 90 yer seramiğimiz, gömme rezervuarımız. Alt kısımda gene olduğu gibi gene kullanışlı bir lavabo takımımız burada mevcut. Odamız dediğim gibi yeterli büyüklükte. Klimamızın geleceği alan hemen toprağın arkasında. Yatak başlığınızı isterseniz bu kısma, isterseniz de şu kısma koyabilirsiniz. Yer seramikleri burada krem rengi 60'a 90 yapmışlar. Tavandan bahsettik, o da yüksek. Etrafına stropiyerleri de dönmüşler. Süpürgeliklerimiz de ahşap olmamış, güzel olmuş. Onlar da aynı renk tonlarını yapmışlar. Ön cepheye bakan burada bir sürgülü camımız. Hemen bunun önünde de damperli bir Fransız balkonumuz mevcut. Bu kısımdan da öteki yatak odasından da çıkan bu alana bir balkon alanımız var. Camlarımız antresit, elektrikli panjurlarımız mevcut. Sinekliklerimiz yok dedik. Sağ tarafa doğru devam edelim. Bu katta bulunan ikinci odamız. Odaların büyüklüğü gayet iyi. Arka kısmına iki tane buzlu cam yapmışlar. Klimanın geleceği ünite burası. Yatağınızı ister bu kısma, isterseniz de şu gömme alana koyabilirsiniz. Orayı şöyle de değerlendirebiliriz. Şimdi daha evvel yaptılar burada. Şu camı iptal edip burayı ufak bir tuğlayla örüp şuraya güzel bir gömme dolap yapıp klimanın yerini değiştirip şurayı komple bir cam açtığınız zaman arkadan deniz manzarasını görmüş olacaksınız. Hatta bazı villalar balkon bile yaptı. Çift kişilik yatağın, dolabın, şifonyerin rahatça girebileceği bir alan. TV ünitemiz hemen buraya konumlanmış. Isı pompası için petek yerlerimiz de burada mevcut. Odaların da büyüklüğü takribi 15-16 metrekare tekabül etmekte. Yan cepheye bakan burada bir Fransız balkon sürgülü bir camımız mevcut. Bahsettiğim gibi evimizin fiyatı düştü. 9 milyon 750 bin Türk lirası pazarlıklı dedik. Mantıklı bir takas da mal sahibine sunabiliriz. Bu katta bulunan son yatak odamız. Odalar gayet geniş gördüğünüz gibi. Hemen gene alt kısımda olduğu gibi iki tane TV ünitesi düşünmüşler. Klimamızın geleceği alan burası. Yatak başlığını ister bu kısma, isterseniz de şu kısma konumlandırabilirsiniz ama yatağı böyle koyduk mu petek gelirse yanına çok sıcak olur. Hemen senin sol tarafında TV koyma ünitemiz mevcut. Yan tarafa da güzel bir dolap detayı düşünülebilir. Şimdi televizyonu böyle koyduk mu nasıl bakacağınız derseniz biliyorsunuz böyle oynar aparatlar var. Onlarla rahat bir şekilde burayı dekoratif edebilirsiniz. Her odada, salonda, mutfakta yeterli Dediğim gibi orada burada prizlerimiz de mevcut. Bunlar gerçekten önemli detaylar. Çünkü priz gerçekten çok lazım oluyor. Hele ki mutfakta ablalarımız, annelerimiz için küçük ev aletleri kullanımda. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi burada güzel bir balkon alanımız var. İki odamızdan da çıkan doğu cephesine bakın, arkamız batı cephesi hemen. Akbük'ün çam ormanı içerisindeyiz. Yakın bir konumdayız. Ara yoldayız. İşlek bir yol değil. İki adımla burada ana caddeye bağlanan yol güzergahı üzerindeyiz. Kurumsal marketlere yakın, denize 1,5 kilometre mesafede evimizde, bölgede istenilen fiyatlarda inanın gerçekten çok düşük. Çünkü yakın zaman, hatta geçen sene biz buraya aşağı yukarı bu fiyata bir villa verdik. Bir <laughs> Mustafa abimize İstanbul sürekli bahsediyoruz ondan. İzliyorsa da kendisine selam olsun. Karşımızda da bahsettiğim gibi 2+1, 3+1 şahıstan satılık evler var. Takribi 6,5 ila 7 milyon bandında daire yani villa. 3 aşağı 5 yukarı eşdeğer fiyat. Arsa dediğimiz gibi 4-755 milyon bandında, inşaat maliyeti 4,5 ve kullanacağınız malzemeye göre üstünde seyretmekte. Güzel bir ev, maliyet fiyatına mantıklı bir takas olursa mal sahibine tabi sunarız. Fiyatımız 9 milyon 750 Türk lirasından pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Beni dinleyip vakit ayırdığınıza gerçekten çok teşekkür ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça